Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra Gürses. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir webinarda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu hafta sizlerle yangın algılama sisteminde kullanılan sistem tiplerini inceleyeceğiz. Bu bağlamda bu sistem tiplerinden adresli sistemi, konvansiyonel sistemleri, bu sistemlerin birbirlerinden farklılıklarını, yönetmelik ve standartların bu konuyla ilgili neler söylediğine değiniyor olacağız. Yangın algılama sisteminde iki tip sistem var demiştik. Bunlardan ilki konvansiyonel sistem, bir diğeri ise akıllı adresli sistem. Konvansiyonel sistemi inceleyecek olursak, bölgesel bildirim yöntemi ile çalışan ve yangın algılama uyarı sistemleri piyasada ve yazılı kaynaklarda genelde konvansiyonel sistemler olarak adlandırılırlar. Bu sistemlerin çalışma prensibi birden fazla dedektörün ya da butonun aynı kablo hattı üzerinde ardışık olarak bağlanması ve hat sonunun elektriksel devre olarak izlenmesi prensibiyle çalışır. Dedektörler ya da butonların herhangi birisinin alarm direnci üzerinden devreyi tamamlaması prensibiyle bölgesel bildirim santralde görüntülenir. Hangi cihazdan alarm geldiği ancak bölgeye gidilerek gözle tespit edilebilir. Bölgesel bildirim esaslı yangın algılama ve uyarı sistemleri yangın anında yangın oluşan bölgeye erişimin kolay olduğu, bağımsız bölüm sayısının az olduğu yapılarda kullanıma uygun olan ekonomik sistemlerdir. Konvansiyonel sistemlerdeki çalışma mantığına bakacak olursak, devreyi tamamlama prensibiyle çalışır demiştik. Hat sonunda bir hat sonu direnci var demiştik. Normal durumda hat direnci hat sonu direncine eşittir. Kısa devre durumu olduğunda ise hat direnci 0 ohm olarak ölçülür. Bu durum santral üzerinde hata olarak gösterilir ve ilgili bölgenin hata ledi yanar. Hat kopuk durumunda ise bölge hattında bir kopukluk meydana geldiğinde hattın başında ölçülen direnç değeri sonsuz olacaktır. Bu durumda da yine hangi hatta problem varsa o bölgenin santral üzerinde hata ledi aktif olacaktır. Yangın durumunda ise dedektörden ya da butondan gelen bir alarm durumunda, yangın durumunda ise hat direnci 200 ohm ila 1 kilo ohm arasında bir değer alacaktır. Santral okumuş olduğu bu direnç değerini yangın olarak işleyecektir.
Akıllı adresli sistemlere bakacak olursak yapı inşaat alanı, yapı yüksekliği, kullanıcı sayısı gibi değerler büyüdükçe ve mimari olarak yapılar karmaşık hale geldikçe yapı içerisinde yaşayan insanların tahliye edilmesi ve acil durumda asgari yaşam koşullarının sağlanması şartını gerçekleştirmek amacıyla mimari proje oluştuktan hemen sonra binanın acil durum riskleri analiz edilmeli, ihtiyaçlar belirlenmeli ve acil durum senaryoları geliştirilmelidir. Risk analizi, ihtiyaçların belirlenmesi ve acil durum senaryolarından sonra yangın alarm sistemi projelendirilmelidir. Bu tarz yapılarda yangın algılama ve alarm sistemi sadece yangını erken tespit eden bir sistem olmanın ötesinde yangın anında diğer yangınla mücadelede kullanılan mekanik ve elektrik sistemleriyle etkileşimi önemli hale gelmektedir. Bu durumda bahsettiğimiz bu yapılarda, kompleks yapılarda sistem tipinin kesinlikle noktasal bildirim esaslı yani adresli olması gerekmektedir. Adresli sistemi inceleyecek olursak adresli sistemlerde cihazlar adresli santralin çevrim hattı üzerine bağlanır. Çevrim hattı santralden çıkar, hat boyunca adresli cihazlar çevrim hattı üzerine bağlanır ve en sonunda çevrim hattı santrale geri dönüş yapar. Konvansiyonel sistemden bu anlamda farklıdır. Konvansiyonel sistemde santralden çıkan bir hat, üzerine yerleştirilen dedektör ve butonlar ve hattın sonunda bir hat sonu direnci varken adresli sistemde bir çevrim loop yapısı mantığı vardır. Santralden çıkar, üzerine cihazlar yerleştirilir ve tekrar santrale geri döner. Adresli sistemde çevrime bağlanan tüm adresli cihazlar mekanik veya yazılımsal olarak ayrı ayrı adres alır. Adresli sistemin çalışma prensibine bakacak olursak, bu sistemlerde çevrim hattına bağlı cihazlar belirli periyotta santral tarafından sürekli olarak sorgulanır. Santral tarafından sorgulanan adreste herhangi bir yangın ya da hata durumu var ise santral bunu noktasal olarak hata ya da yangın olarak gösterir. Adresli sistemlerdeki bir diğer durum ise kesme ya da interrupt özelliğidir.
Sahadaki dedektörden, butondan ve saha kontrol ünitelerinden gelen alarm sinyalinin santrale ulaşması için, yani bir alarm durumu oluştuğunda öncelikli olarak sistem tarafından bir kesme sinyali üretilir. Bu kesme sinyali sayesinde çevrim sorgu süresi bitmeden alarmın geldiği noktadan santrale bilgi aktarılmış olur ve böylece yangın ya da hata durumu öncelikli olarak santral tarafından algılanır. Adresli sistemlerde dedektör, buton ya da izleme modüllerinden alınan bilgilere göre sirenler, röle çıkışları ya da röle modülleri aracılığıyla ihtiyaca göre belirlenecek her türlü senaryonun uygulanması mümkündür. Şu noktadan alarm geldiğinde şu noktadaki pencereyi aç, şu noktadaki kapıyı kapat, asansörü şu noktaya yönlendir gibi. Sebep sonuç mantığına dayalı bu programlama tekniğini ise cause effect adını veriyoruz. Bu olay, yani senaryo olayı sadece adresli sistemlerde olan bir olaydır, durumdur, özelliktir. Konvansiyonel sistemde yoktur. Adresli sistemin bir diğer avantajı ise ekranda görmüş olduğumuz sistemlerin yangın algılama sistemleriyle entegre edilebiliyor olması. Mahalde bulunan, projede bulunan söndürme sistemi, anons sistemi, geçiş kontrol sistemi, enerji kontrol sistemi, aydınlatmalar, havalandırma sistemleri, CCTV'ler, duman tahliye ve kontrol sistemleri, güvenlik, otomasyon, asansör, gaz gibi binada bulunan diğer sistemler adresli sistemlerle etkileşimli çalışabilir. Böylece binadaki diğer sistemlerin de adresli sistemler tarafından yönetiliyor olması hem kullanıcının hem de işletmenin konforu açısından oldukça önemlidir. Sistem tipi belirlerken diğer yangından korunma sistemlerinin etkisine bakacak olursak, konuyla ilgili EN 54'e 14 standardı 14. maddesinde diğer yangından korunma sistemlerinin işletimi başlığı altında şöyle bir bilgilendirme yapmış. Yangın algılama ve alarm sistemi aşağıdakiler gibi diğer yangın korunma sistemlerine başlatma sinyalleri göndermek için kullanılabilir. Hangi sistemler bunlar? Otomatik yangın söndürme sistemleri, duman ve ısı kontrol sistemleri, yangın kapılarının serbest bırakılmasını ve kapanmasını tetikleyen sistemler ve ses tahliye sistemleri.
Yangın algılama sistemi üzerinden az önce saydığımız bu yardımcı yangından korunma sistemlerine tetik gönderilebileceğini söylüyor EN 54'e 14 standardı. Bir de yönetmelik var ki binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik yine EN 54'e 14 ile benzer bir bilgilendirme sağlıyor bize. Diyor ki 82. maddede yangın halinde otomatik olarak gerekli kontrol fonksiyonlarını yerine getirecek acil durum kontrol sisteminin yangın sırasında kapanması gereken yangın kapılarını ve diğer açıklıkları kapatma amaçlı cihazları normalde açık durumda tutan elektromanyetik kapı tutucu gibi cihazların serbest bırakılması, merdiven yuvaları ve asansör kuyularının basınçlandırma cihazlarının devreye sokulması, duman kontrol sistemlerinin işlemlerini yerine getirmesi, acil durum aydınlatma kontrol işlemlerini gerçekleştirmesi, güvenlik ve benzeri sebeplerle kilitli tutulan kapıların ve turnikelerin açılması, asansörlerin yapılış özelliklerine bağlı olarak yangın esnasında kullanımının engellenmesi veya tahliye amacıyla itfaiye ya da eğitilmiş bina yangın mücadele ekipleri tarafından kullanılmasının sağlanması özellik ve fonksiyonlarına sahip olması gerekli der. Ve şöyle der 82. maddenin devamında yönetmelik, acil durum kontrol işlemleri yangın alarm sisteminin donanım ve yazılım bütünlüğü içerisinde bulunan kontrol birimleriyle gerçekleştirilir. Kontrol edilen sistemin ve cihazlarla ilişkisi bulunan güvenlik sistemlerinin bina otomasyon sistemleri gibi diğer sistemler tarafından yapılabilecek her türlü kontrol ve kumanda işlemlerinin yangın ya da benzeri bir acil durumda yangın kontrol panelinden yapılacak acil durum kontrol işlemlerini hiçbir şekilde engellememesi gerekir diyor. Hem yönetmelikte hem standartta diğer yangından korunma sistemlerinin, yardımcı sistemlerin yangın algılama sistemi tarafından izlenebileceğini ve kontrol edileceğini ifade ediyor. Sonuç olarak sistem tipini belirlemeden önce projelendirdiğimiz binanın ihtiyaçları, diğer yangından korunma sistemleri ve konfor sistemleriyle etkileşimli çalışması mutlaka ele alınmalıdır. Eğer projelendireceğimiz binanın tahliyesi kolaysa, yangın anında yangın alarm sisteminin diğer sistemleri yönetme gereksinimi bulunmuyorsa, bu durumda ekonomik olması açısından konvansiyonel sistem tercih edilebilir.
Ancak projelendireceğimiz bina, yapı inşaat alanı, yüksekliği, bağımsız bölüm sayısı, kullanıcı sayısı fazla olan, tahliye imkanı güç ve diğer sistemlerle etkileşimli çalışması gereken bir noktadaysa o zaman bu tür mahallerde akıllı adresli bir sistem projelendirmek en doğrusu olacaktır. Görüldüğü üzere adresli yangın alarm sistemleri konvansiyonel sistemlere göre çok daha teknolojiktir. Sistem yetenekleri konvansiyonel sisteme kıyasla oldukça gelişmiştir. Bu sebeple özellikle yüksek katlı binalarda insan nüfusunun ve zayıf akım sistemlerinin yoğun olduğu projelerde adresli sistem kullanımı tavsiye edilmektedir. Günümüzde gerçekleştirilen projelerde de konvansiyonel sistemler giderek yerini adresli sistemlere bırakmaktadır. Evet, katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız olursa akademi@mavili.com.tr adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Haftaya salı günü tekrar görüşmek üzere.